Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed. Kerim Allah, Rahim Allah, Rahman Veysel Karani Rahman Veysel Karani Rahman Veysel Karani. Efendim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, hidayeti hepinizin ve hepimizin üzerine olsun inşallah. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gönlünüzde ne geçiyorsa Allah Celle hayırlısıyla nasip eylesin. Mekke-i Mükerreme'ye, Medine-i Münevvere'ye gitmeyi nasip eylesin. Eğer bir kusurumuz olduysa öncelikle Rabbimizden af diliyoruz, sizlerden özür diliyoruz. Şunu söylemek istiyorum. Musa Aleyhisselam döneminde bir tane inanmayan bir mecusi vardı. Ama Musa Aleyhisselam'ı taklit ediyordu. Dolayısıyla o vefat ediyor. Vefat ettikten sonra Allah Celle onu affediyor. Onlar diyor ki, Ya Rabbi diyor, bu nedir hikmeti? Bu iman etmemişti. Ama Allah Celle diyor ki diyor, ben diyor